Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir yayınla daha karşınızdayız. Bu akşam da bugün pozisyon aldığımız Kiler Gayrimenkul hakkında biraz konuşacağım, bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Kiler bildiğiniz gibi bir süreden beri takibimizdeydi. Hafta sonu gelen Borusan haberi, ondan sonra yine hafta sonu gelen Hatsan bilançosundan sonra bildiğiniz gibi ben daha çok haber ağırlıklı işlem yapan biriyim. Baktım Kiler Gayrimenkul'ün de en geç çarşamba günü bilançosunu göndermesi gerekiyor. Ve burada da bilançoyu gördüğüm için biraz bunu öne aldım. Buradaki alımları. Şimdi biraz şirketi tanımaya çalışalım kısaca. Arkadaşlar, Kiler Gayrimenkul AK Parti Milletvekili Vahit Kiler'in şirketi. Vahit Kiler'in şirketi. Şimdi bu Kiler en son 2022 yılında %125 oranında bir bedelli yaptı. Bu bedelliden de kasasına 700-800 milyon TL para koydu o dönemde. O dönemde borçlu bir yapısı vardı fakat bu son yıllarda son bir buçuk yıl içinde arkadaşlar bu ürettiği dairelerin çoğunu satarak borçlarını kapattı. Bu bedelden gelen paranın da etkisi var bunda tabii. Şu anda şirket sıfır borçlu. Devam ediyor. Bakın buradan da görebiliriz. Şirketin sadece kısa vadeli banka borcu 193 milyon TL. Yani bu çok ufak bir rakam. Burada 3 milyon, 3 milyar 9, yani 4 milyar gözüküyor kısa vadeli yükümlülükler. Fakat o nereden geliyor onu da size göstereyim. Ertelenmiş gelirler diyor. Yani bu satılan daireler için müşterilerden alınan peşinatlar diyeyim buna, ön ödemeler diyeyim. Bu rakam onu ifade ediyor. Yani şimdi buradan bu stoklardaki daireler tamamlanıp teslim edildikçe buradaki rakam sıfırlanacak. Sıfırlanacak. Arkadaşlar bugün Kiler bugün için kapanış piyasa değerini vereyim size. Evet, 6 milyar 138 milyon TL piyasa değeriyle kapatmış. Çok komik bir fiyat şu anda. Bunu da birazdan size anlatacağım neden komik olduğunu.
Arkadaşlar baştan bir kısaca bir tekniğine bakalım. Bu şirket nereden gelmiş, nereye gidiyor? Şirket 2011 yılında bakayım. Evet, 2011 Nisan ayında halka arz edilmiş. İlk halka arz olduğu zaman 68 sent fiyatını görmüş. Ondan sonra şirket son 10-12 yıldan beri bu 8 sent ile 15 sent arasında gidip gelmiş. Şu anda da son kapanış fiyatı 11 sent. 11 sent. Fakat şirket şu anda bir atılımın eşiğinde. Bir atılımın eşiğinde. Bence artık bu şirketin dönüş vakti çok yakın diye düşünüyorum ben. Bakalım biraz da TL yönlü bakalım. Evet, şirketin bu ilk açıldığından beri olan grafiği. Şimdi son 5 yılda bir bakalım. Şirket en son şurada çok ciddi bir spekülasyon yaşamış. 19 Ekim 2020 tarihinde dolar 5 lirayken arkadaşlar 3.83 fiyatını görmüş. 3.83 fiyatını görmüş. Dolar 5 lirayken şu anda dolar 40 lira. 38 39 lira diyelim. Yani şimdiki rakama göre vurursak bunu 3.87 çarpı 8 desek 30 TL filan, 30 TL fiyatlarını filan görmüş. O dönemde bilmiyorum artık ne şekilde bir spekülasyon yaptılar, ne beklentiyle. Ondan sonra şurada güzel bir fiyat görmüş. 26 Aralık 2022 tarihinde 4.20 fiyatını görmüş. Yaklaşık 2,5 yıl önce. Ondan sonra şurada 2 Ekim 2023 tarihinde yaklaşık 1,5 yıl önce 4.45 seviyesini görmüş. Şurada TL bazlı tarihi zirvesi arkadaşlar. Bunda ne zaman görmüş? 13 Mayıs 2024 tarihinde, yani yaklaşık bir yıl önce 7.45 fiyatını görmüş. 7.45'ten sonra bir düşüş yaşıyor şirket. 3.57'lerde stabil olmuş. Fakat şu düşen çizgisini son 2 yıldan beri hiç kırmıyor arkadaşlar. Şurayı hiç kırmamış. Şurada bir yaklaşmış, dönmüş. Şurada bayağı bir temas etmiş fakat aşağı kırmamış. Ve şurada 17 Şubat'ta bir deneme yapmış, tekrar dönmüş. 24 Mart 2025'te yine denemiş, yine dönmüş. Ve en son olarak da 21 Nisan tarihinde yeniden bir deneme yapmış. Ve şu düşen çizgisini, yükselen trend çizgisini hiç kırmamış şimdiye kadar. Son 2 yıldan beri. Bundan sonra da kıracağını tahmin etmiyorum ben. Şimdi şu son bir aylık grafiğine bakalım.
Arkadaşlar son bir ayda işte şuradan kısa bir düşen var. Kısa bir düşen var. Şirketin ilk hedefi burası olacak. Bu da kaç? 4.69, 4.70 seviyeleri. Hatta alçalıyor gitgide. Asıl önemli olan yer de şurası 5.43 seviyesi. 5.43 seviyesi. Buralar önemli yerler. Şirket daha yeni arkadaşlar. Bakayım 15 gün önce 5.13'ü görmüş. Çok yeni. 15 gün önce 5.13'ü görmüş. Şu gördüğü yerde bir ay öncesi. Bir ay öncesi mi? Yok pardon. Evet, 40 gün önce. 40 gün önce de 5.64'ü görmüş. Yani 40 gün önceki fiyatına yeniden gelmesi için bakıyorum %30 prim yapması gerekiyor. %30 prim yapması gerekiyor ve şurada bir gap bırakmış. Şu gap'i de dolduracak mutlaka. Dolduracak mutlaka. Arkadaşlar dediğim gibi bugünkü kapanış fiyatıyla 6 milyar 138 milyon TL'ye indi. Kiler Gayrimenkul'ün toplam piyasa değeri. Peki bakalım bu Kiler Gayrimenkul'ün ne gibi varlıkları varmış? Arkadaşlar toplam 1, 2, 3, 5, 10, 15, toplam 16 parça gayrimenkul varlığı var. Toplam 16 parça. Bakalım bunlar nelermiş. Bahçelievler'de 1300 metrekare bir arsası var. 327 milyon TL değer biçmişler. Ondan sonra Bahçeşehir'de bir kısım daireler var. Bu eski yaptığı projelerden elde kalan daireler, satılık yani stokta görünen daireler bunlar. 283 milyon TL yazılmış bunlara. Defter değerinde, defterde Bahçeşehir'deki daireler için. Kaç tane daire olduğunu bakmam lazım, bilmiyorum şu anda. Ondan sonra Beşiktaş Abbas Ağa'da bunun bir şeyi var. Devam eden projesi var. Devam eden projesi var. Bu projenin de değeri KDV hariç güncel değeri 5 milyar 67 milyon TL. 6 milyar TL'li şirketin tek bir varlığı, 16 tane varlığından sadece bir tanesi 5 milyar yapıyor. Dikkat ediyorsunuz mu? Başka ne varmış? Beylikdüzü'ndeki şu anda satışta olan 339 tane daire, 4 tane dükkan. Bunlar şu anda satış stoklarda görünen varlık bunlar. Ne varmış? 339 tane daire, 4 tane dükkan. Bunlar da ne kadar değer biçmişler? Toplam 343 parça. 4 milyar 850 milyon TL fiyat biçmişler. Dediğim gibi şirketin toplam piyasa değeri zaten 6 milyar 150. Devam edelim.
Beylikdüzü'nde 6300 metrekare bir arsa var arkadaşlar. Tövbe, düzeltiyorum. Beylikdüzü'nde 6300 metrekare arsada %50 hissesi var. Kiler Gayrimenkul'ün. Buna da %50 hissesine de 357 milyon TL değer biçmişler. Burası konut imarlı bir arsa. Bunun dışında arkadaşlar Esenyurt'ta bu şirketin depoları var. Depoları var. Bunlar da ne kadardı? Bir bakalım onlara. Evet, onu da göreceğiz şimdi. Arkadaşlar Esenyurt'ta bir saniye, bu sayfada gözüktü. Evet. 83.000 metrekarelik bir antrepo deposu var. Yani depolara kiraya vermişler bunu büyük şirketlere lojistik amaçlı. Bu depoların da biçilen değer 6 milyar TL. Ya şirketin piyasa değeri kadar sadece depolar yapıyor. Bakın toplam gayrimenkullerin toplam alanı 67.000 metrekareymiş. 67.000 metrekare alan, arsa alanı 44.500 metrekare. Çok büyük bir şey. Antrepo diyelim buna. Ve bunların aylık kira getirisi de 25 milyon TL aylık kira alıyor buna. Burada da kaç metrekare demişler? 83.560 metrekare demişler. Bu neymiş? Eyüp Sultan Göktürk projesi. Arkadaşlar Eyüp Sultan Göktürk projesinin tamamlanması durumundaki tamamlandığı halde 15 milyar 800 milyon para yapacakmış burası. Şu anda inşaatın %50'si bitmiş. Yani daha stoklara yansımamış bu. Yatırım amaçlı gayrimenkullerde gözüküyor bu. Stoklara yansımadığı için bu şimdi maliyet değeriyle deftere yansıyor. Projenin bugünkü bitmiş haliyle değeri 5 milyar TL'ymiş. Fakat bu bilançoda 3 milyar 400 milyon üzerinden gözüküyor. Evet. 3 milyar 400 milyon üzerinden gözüküyor. Fakat aslında güncel değeri 5 milyar lira, bittiği zamanki değeri 15 milyar, 16 milyar lira. Aradaki farkı görüyorsunuz mu? Şimdi bu bittikçe buradan korkunç bir değerleme farkı yansıyacak. Ve sadece şunun mesela günlük değeri 5 milyar TL. Şirketin toplam piyasa değeri, tekrar ediyorum, 6 milyar 100 milyon lira kapattı bugün. Evet, bu neymiş? Küçükçekmece'de. Ha, bu arsası. Şirketin bir arsası var.
Evet, şirketin bir arsası var. Arsaya da 1 milyar 410 milyon TL değer biçmişler. Halkalı arsası, Halkalı'da. Ondan sonra bakalım buna, bu neymiş? Evet, burada da stoklarda bulunan 32 tane daire. Toplam 43 tane daire. İstanbul Kartal'da Atalar Mahallesi. 43 daire için biçilen değer 842 milyon TL KDV hariç değer biçilmiş. Bu da defterde bu şekilde, stokta bu şekilde gözüküyor. Bunlar da satılık. Eğer kiraya verirse 3,5 milyon kira demişler. Kira vermiyorlar. Bunlar satılık arkadaşlar. Diğer bir varlık. Bu neymiş? Yani bir tane dükkan vardı. Ufak bir şey bu. 59 milyon lira. Pardon. 4 daire 2 dükkan. Bunlar da satılık arkadaşlar. Bunlar da 60 milyon TL değer biçmişler. 59 milyon TL. Ondan sonra Marmaris'te arkadaşlar 31 bin metrekare bir deniz kenarı çok güzel bir koyda bir şeyi var. Arsası var. Buna da 341 milyon TL değer biçmişler. Bunun dışında bu ne demiş? İstanbul Pendik. İstanbul Pendik'te İller Bankası ile gelir paylaşım modeliyle bir proje devam ediyor şu anda bu. Bunun da güncel değeri. Arkadaşlar bu güncel değer diyoruz ya, bu güncel değer de aslında bugünün değeri değil. 31 Aralık 2024 tarihindeki değeri. Yani güncel dedim, yani 31 Aralık'taki değeri. 5 milyar 300 milyon bunun defterde gözüken değeri var. 5 milyar 300 milyon. Bu Pendik Dolayoba evleri. Bu da arkadaşlar bugün grupta da paylaştığım İstanbul'daki Sefir Gökdelen'in ofisleri ve seyir terasına biçilen değer. O da sadece 3 milyar 658 milyon TL değer biçilmiş. Yalnız burada şöyle bir şey var. Şirket bu değer biçildi, yani değerlemenin yapıldığı tarihte buradaki AVM'yi ofise dönüştürme projesi devam ediyordu. Şimdi bu ofise dönüştürme projesi tamamlandı. Ofis olarak teslim aldılar. Yani burada ciddi bir yükselme gözükecek arkadaşlar. Benim çevrede yaptığım hani o bölgedeki ofis A tipi sınıfı ofislerden yaptığım hesaplamaya göre 6-6,5 milyar kadar bir değer olması gerekiyor şu anda. Fakat bu 3 milyar 658 milyon olarak görünüyor. Arkadaşlar o gökdelenin tamamı bir de şeye ait değil, kilere ait değil, onu da düzelteyim. O gökdelenin en alt katında AVM vardı. Bu AVM bölümü şimdi ofise çevirdiler. Orası Kiler Gayrimenkul'ün. Bir de Gökdelen'in son iki katı Kiler Gayrimenkul olarak. Aradaki bütün katlar satıldı daha önceden. Yani o Gökdelen'in tamamı şeye ait değil, Kiler'e ait değil. Bu Gökdelen'deki Safir binasındaki sadece ofis ve seyir terası için biçilen değer 3 milyar 658 milyon lira. Bir de arkadaşlar bunun Kütahya'da bir AVM'de %50 hissesi var. Kütahya'da bir AVM'de %50 hissesi var. 41 bin metrekare alan üzerine kurulu, kapalı alana sahip bir AVM'ymiş bu. Sera Kütahya AVM diye bir firma. Buna da 1 milyar 300 milyon değer biçmişler. Ondan sonra başka ne var? Bu şeydeki 20 bin metrekare arsa üzerine kurulu Alemdağ'da bir proje var. Bunda da inşaat devam ediyor. 1 milyar 154 156 milyon TL değer biçmişler şu anki haliyle. Ondan sonra Zonguldak'ta bir AVM'si var arkadaşlar. Bu Zonguldak'taki AVM'de de %50 payı var. %50'lik Kiler Gayrimenkul payı 830 milyon TL olarak hesaplanmış 31 Aralık tarihinde. Arkadaşlar bunların hepsini toplayınca şu saydığım hepsi KDV hariç benim bulduğum rakam 34 milyar TL. Hani ben size gündüz demiştim ya grupta 20 milyar TL'lik net varlığı var diye. Şimdi bunun öz sermayeye yansıyan bu 34 milyarlık şeyin 23 milyarı öz sermayeye yansıyor. 23 milyarı yansıyor öz sermayeye. Fakat nasıl oluyor da burada 34 gözükürken deftere 23 yansıyor? Onu da söyleyeyim ben size. Arkadaşlar bu devam eden projeler projenin güncel değeriyle değil maliyet değeriyle yansıyor. Çünkü gayrimenkul yatırım ortaklıklarında hesaplama bu şekilde oluyor. O nedenle 11 milyarlık bir fark oluşuyor ki şirketin varlıklarının 24 Aralık tarihi itibariyle tamamlanmış, yani o günkü tamamlanmış değeriyle biçilen değer 34 milyar TL. Şirketin asıl varlığı 34 milyar TL. Ki bunlar bitmiş haliyle 50 milyar TL'yi bile geçiyor. Yani bitmiş haliyle 50 milyar TL'yi bile geçiyor. Fakat dediğim gibi 34 milyarlık mal varlığına rağmen hadi 3 milyar oradan şey almışlardı, avans almışlardı satılan yerler için. Hadi onu düş. Hadi 1 milyar da oradan düş, hadi 30 milyar diyelim. Yani 30 milyarlık net varlığı olan bir şirket şu anda 6 milyar TL piyasa değeri üzerinden işlem görüyor. Yani şirketin 5'te 1 fiyatına işlem görüyor arkadaşlar.
Ya da bu ne demek? Ben size şöyle anlatayım. 3 milyon lira değerinde bir şeyiniz var. Daireniz var. Ve 3 milyon lira değerindeki dairenizi satmaya kalkıyorsunuz. 600 bin TL fiyat veriyorlar. 5'te birini fiyat veriyorlar size. Size öyle anlatayım ben. Arkadaşlar şimdilik diyeceklerim bu kadar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi bunu şimdi en geç çarşamba günü bilançosu gelecek. Bilançosu gelecek. Bu bilançoda da neden bundaki alımımı öne çektim? Onu da anlatayım size. Şimdi burada stoklarda görülen 9 milyar TL'lik stokta mal var. Yani bunlar bu satış, şu anda satışta olan daireler. Şu anda satışta olan daireler. Buradan şimdi daire satıldıkça gelen para nakit olarak buradaki kasadaki nakit varlığına ekleniyor. Artı şu kalemde de kar olarak yansıyor. Bakın mesela 2024'te 8 milyar 700 milyonluk satış yapmış. 5 milyar maliyeti varmış. 3.7 milyon lira brüt kar yazmış. Hani ben burada güzel bir bilanço bekliyorum arkadaşlar. Özellikle şu bütün şirketlerin karları rezil gelirken hani burada güzel bir kar rakamı yakalarsak şu ortamda çok güzel olacak. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.